Evet arkadaşlar. Şimdi size e, damacana bidonuyla balık yakalamayı göstereceğim. Çok basittir. Oltaya gerek yoktur. Hani iğneye, yemle uğraşmaya falan gerek yoktur. Gördüğünüz gibi damacana bidonumuz. İlk önce bunu kafa kesiminden kesiyoruz bu şekilde. Ondan sonra bunu ters çevirip içine sokuyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Düzgün bir şekilde sokmanız lazım. Ondan sonra etrafına iğneyle böyle delip ipleri geçiriyorsunuz. İlk önce iğneyi ısıtmanız lazım ama. Geçirdikten sonra suya koyabil-, koyduğunuzda bunun batması için böyle delikler açıyorsunuz. Ee, bu balığın bidona girmesi için yem de olması lazım. Onun için yemleri koymak için buraya kapı açıyorsunuz bu şekilde. Böyle yemi buradan koyuyorsunuz. Bir de taş koyuyorsunuz. Büyük bir taş ki batsın dibine. Buradan balıkları da çıkarabilirsiniz. Burası böyle delik olduğu için balık bu, bu şekilde olacak. Balık içine girdiği zaman bir müddet çıkamayacak içinden. Yemi yemekle uğraşacak. Bayağı bir balık yakalamış olacaksınız. E diyeceksiniz biz bunu nasıl suya bırakıp geri çıkartabileceğiz? Bu deliklerden iki tanesini böyle düz bir şekilde delmeniz lazım. Bunu düz bir şekilde deldiğinizde diyelim bu iki tarafı iple içeriden geçiriyorsunuz. Diyelim köprüden aşağı bırakacaksınız. Bırakıyorsunuz. Bu şekilde bir müddet bekledikten sonra güzel bir balık yakalamış oluyorsunuz.